Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk nasıl başladığımızdan başlayacağım işe. 10 Mayıs günü 100 birimle kasa başlattık. Bugün 22 Mayıs günlerden 12 gün olmuş. 2 gündür de biraz rölantide gidiyoruz. Çok oyun yapmadık. Lig sonları olduğu için biraz işin keyfine vardık. Hani kasamızı 29 bin lira seviyesine çıkardık. Bunu bu 12 günde nasıl yaptık onu göstereceğim. 2 gündür de oynamıyoruz yani. Bu işi 10 günde yaptık. 100 birimi 29 birime çıkardık. 10 Mayıs günü başladık 100 birimle. İlk kuponumuza oynadık. Biraz hızlı geçeceğim. Kuponları tek tek anlatmayacağım. Hepsini tek tek anlattığım şeyim var. Böyle hani bu 29 binlerden geldi, havadan düşmedi yani, onu bilin. 100 lirayla başladık biz bu işe. Hani yüksek kasayla bile oynuyorsun, bizde o kadar para yok tarzı şey yapmayın. 100 lira herkesin cebinde olan bir para. Hani bu iş biraz sabır işi. İlk günün sonunda 200 birime ulaştık. 11 Mayıs'ta 200 birim olarak tekrar başladık. 245 birim oldu kasa. 350 birim oldu. 430 birimle 11 Mayıs'ı bitirdik. Ertesi gün 30 birimi sildik. Geri 400 olarak kabul ettik kasayı. Küsuratları hiçbir zaman almadım. Hep tam olarak gittim. Ayın 12'sinde 400 birimle başladık. Arada 500'e ulaştık. Yani hedef 800'dü, 2'ye katlamaktı. Akşam 9 gibi de 810 birim olarak ulaşmışız. Hedefe ulaştığımızda kasayı bırakıyoruz bu arada. Hani aldığınız her bahis riskli. 13 Mayıs günü 800'le başladık. Hedef 1600. Hedefimizi tutturamadığımız tek gün bugün. Onda da hedef yazdım yani. 1350 birim oldu. 15 Mayıs'ı 3350 birimle başladık arkadaşlar. 14 Mayıs'ı çok iyi geçirdik. 16 Mayıs'ta 7600 birime ulaştık.
18 Mayıs'ta 18.380 birimle ulaştık. 19 Mayıs'ta tek kupon aldık. 25 birime ulaştık. 18 Mayıs'ta, 19 Mayıs'ta da yine tek kupon aldık. 1.4 orandan 29.000'e ulaştık. Buradan da devam edeceğiz bugün. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz Telegram kanalının linki videonun açıklama kısmında var. Oradan ulaşabilirsiniz.